İyi geceler Ömer'im, nasılsın?
İyi geceler İbom. İyiyim, sen nasılsın?
Valla pek iyiyim diyemeyeceğim ya. Malum Fenerbahçe, malum süreç bizi biraz yıprattı.
Hayırdır İbom? O zaman direkt senden başlayalım. Fenerbahçe hakkında Kasımpaşa Fenerbahçe maçını bir yorumla bakalım.
Yorumlarken 23 sayısına dikkat çekmek istiyorum.
23 deyince benzersiz şampiyonluğumuz geliyor aklımıza.
İzleyenlerimiz diyebilir ki ne alaka diyebilir. Açıklayacağım hemen hepsine. 23 kimine göre 22'den sonra gelen sayıdır. Bir Elazığlı'ya sorsan Elazığ'ın plaka numarası der. Başka bir Türk vatandaşına sorsan meclisin açıldığı tarih 23 Nisan 1920 aklına gelir. Basketbol severe sorsan direkt Michael Jordan aklına gelir. LeBron James aklına gelir. Geçen dikkatimi çekti. Fenerbahçe 2 yılda Spor Toto Süper Lig'de Ali Koç başkanlığında dedim ki kaç galibiyet almış 62 maçta. Fenerbahçe 62 maçta sadece 23 galibiyet almış. 39 karşılaşma kazanamamış Fenerbahçe. 1995-96 senesinden beri Fenerbahçe'yi izliyorum. Aslında 94-95 ama tam izlemeye başladım. Tam maçlarını çok iyi hatırladım. Hemen hemen hepsini çok iyi hatırladım. Sezon 95-96 sezonu. 95-96 sezonundan itibaren Fenerbahçe ilk dördün dışında sadece bir kere kalmış. Onun dışında iki kere dördüncü olmuş ve maalesef son iki sezondur Fenerbahçe ilk dördün dışında.
<laughs> İlk 8'e giremiyordu. <laughs>
Yani geçen sene altıncı oldu ama son 5 haftaya kadar ilk onun dışındaydık. Hatta düşme hattındaydık. Fakat Fenerbahçe'de aynı tas aynı hamam devam ediyor. Vizontele filmi vardı yıllar önce hatırlarsan. TRT gibi köye gidiyordu. Orada bir kadın diyordu ki TRT ekibinde çalışan, 2000 kilometredir aynı şarkıyı dinliyoruz diyordu. Maalesef Fenerbahçe'de 2 senedir aynı teraneyi dinliyor kardeşim. Hala aynı futbolcu müsveddeleriyle bir yerlere geleceğini zannediyorlar. Kasımpaşa maçını açtım. Tamamen programla alakalı, maçla alakalı yorum yapabilelim diye.
Ve Ömer Faruk Beyaz oynuyor mu oynamıyor mu diye. Baktım, dedim ki Ömer Faruk Beyaz yedekte. En azından dedim ki ikinci yarı belki oyuna girer. Bir 45 dakika. En kötü ihtimalle bir 30 dakika izleyebiliriz. İlk yarı Fenerbahçe adına yani oyun çok iyi olmasa da çok kötü değildi. Dedim ki 46'da Ömer Faruk Beyaz'ı soksun. Yani sonuçta Fenerbahçe'nin kazanması veya kaybetmesi Fenerbahçe'ye bir prestij katacak bir durumu yok. Ve maalesef Fenerbahçe'yi tarihinin en rezil durumlarına düşüren bu futbolcu müsveddeleri hem ilk 11 başladılar ve 4 değişiklik yaptı Fenerbahçe. Bu 4 değişiklik arasında yine bu futbolcu müsveddelerinin benzeri olan diğer futbolcu müsveddelerini soktu. Kardeşim senin yedek kulübende Gürkan Başkan diye bir stoperin var. İzlemedim, merak ediyorum Fenerbahçe taraftarı olarak. Ömer Faruk Beyaz'ı izlemek istiyorum. Ben ve bütün Fenerbahçe taraftarı Ömer Faruk Beyaz'ı artık izlemek istiyor. Allah yar Sayyed Maneş'i biz İran'dan böyle bir çocuk aldık. 17 yaşında, 18 yaşına girdi. 17 yaşındaydı aldığımızda. Fenerbahçe taraftarı bu çocuğu merak ediyor. Artık Mevlüt Erdinç'i falan izlemek istemiyor ya. Siz gerizekalı mısınız ya? Bu taraftar 2 senedir tamamen futbol muhabbeti dönen yerde insanlardan kaçıyor ya. Ulan para diyorsunuz veriyor. SMS diyorsunuz gönderiyor. Forma diyorsunuz alıyor. Kombine diyorsunuz alıyor. Bu ne rezillik ya? Bu memlekette 2 liraya, 2000 liraya ayda çalışan adamlar yaptığı işin hesabını veriyorlar. En ufak bir hata yaptığında. Memlekette 10 milyon lira, 10 milyon lira yıllık kazancı olan insanlara hesap sorulamayacak mı ya? Ve sorulamıyor demek.
Bunun sorumlusu kim İbo? Bunun sorumlusu kim kardeşim?
Vallahi bunun sorumlusu başta başkan, ondan sonra futbolcular. Hesap sorulamamasını
Başkan diyor ki parayı ben veriyorum. 150 milyon euro para koydum ben diyor.
150 milyon euro başkan para koydu. 50 milyon euroluk da oyuncu satıldı. Fenerbahçe'nin borcu 200 milyon euro düştü mü kardeşim?
Ben oyuncu aldım diyor. Hiç oyuncu alamayacaktı. Ben aldım diyor.
Vallahi
Kaynak yarattım diyor. Diğer türlü zaten alamıyordu diyor.
aldığı oyuncular Fenerbahçe tarihinin en rezil oyuncuları. Ben buradan ileride programımızı falan denk gelir de izlerse şahsım adına Ümit Özat'tan, Selçuk Şahin'den, Deniz Barış'tan özür diliyorum defalarca kez.
<laughs> Özür diliyorum.
2000'li yıllarda biz bu oyuncuların Fenerbahçe futbolcusu olmadığını söylüyorduk.
Helal olsun.
Bu oyuncuların tek ayağı Fenerbahçe'nin şu anki mevcut futbolcuların hepsinden daha iyi. En azından bir mücadele ruhu vardı. Kardeşim siz nerede oynadığınızın farkında mısınız ya? Programın başında 23 sayısına dikkat çekmiştim. Fenerbahçe'nin 23 numaralı futbolcusu Deniz Türüç'e dikkat çekmek istiyorum. Kardeşim Deniz Türüç, 113 yıllık Fenerbahçe camiasında bu şekilde atar gider yapan adam ertesi maçta 95 dakika oynatılmak zorunda mı ya? Ne yaptın? Bu sefer almadılar seni kenara. Ne yaptın sen bu maçta? Başı kesilmiş tavuk gibi dolandın durdun. Ne yaptın? Demek
Galatasaray derbisinde yaptığı adamlığı es mi geçiyorsun İbo?
ki Fenerbahçe kulübesine de dalsa, tekme tokat girse bir 4 yıllık daha sözleşme imzalayacak Deniz Türüç'le Fenerbahçe'ye.
Tabii ki gereğini yaptı.
Rezilliktir bu, ne aymazlıktır ya. Bak 2003-2004 senesi. Luciano ile Thomas oynuyor. Size geldi sonradan Thomas. Stoper'de şampiyonluğa gidiyor takım. Adana Spor maçı. Ve mükemmel oynuyor Thomas. Tamamen yabancı kontenjanına Fenerbahçe 1-0 geriye düşünce maçın ortalarında ilk yarıda bir yabancı oyun alman lazım. Bir yabancı çıkarmak için. Nobre'yi oyun alacak teknik direktör Christoph Daum. Ve Thomas çok iyi oynuyor. Tercihini Thomas'tan yana kullandı. Sırf yabancı çıkarabilmek için. Thomas orada formayı yere attı. Yani Deniz Türüç gibi de değil. Kötü oynadığı için falan da çıkarılmıyor. Bayağı iyi oynuyor adam. Formayı yere attığı için Fenerbahçe ertesi sezon Thomas'la devam etmedi. Gönderdi. Ya bir dövmediği kaldı adamı seni kulübede ya. Bu ne rezillik, bu ne aymazlık ya. Fenerbahçe sizin babanızın çiftliği mi ya? 95-96 sezonunda Ali Şen başkandı. Fenerbahçe'nin o zamanki başkanı da Ali'ydi ismi. Fenerbahçe seyircileri
Ali Baba'nın çiftliği, Ali Baba'nın.
aynen. Fenerbahçe seyircileri, taraftarları besteler yapardı. Ali Baba'nın bir çiftliği var. Çiftliğinde okoçaları var, uçeleri var diye. Bugün Fenerbahçe taraftarı yine diyor ki Ali Baba'nın çiftliğine çevirdiler. Fakat bu çiftlikte futbolcu falan yok kardeşim. Bu ne ya? Biz bu adamları izlemek <laughs> istiyoruz. Sezonun geri kalmış 6 haftası, hiçbir iddia yok. Ömer Faruk Beyaz oynasa ne olur ya? 3-0 yenilirsin Kasımpaşa'ya. Tolga oynayacağına, Deniz oynayacağına bu oynasın abi. Mehmet Ekici gireceğine, Zayt gireceğine bu girsin.
İbo dedik ya deniz bitti diye. İşte hala da yani gelecek yönetimin teknik ekibi büyük ihtimal Emre Belözoğlu'ndan oluşacak. Volkan Demirel'den oluşacak. Onlar da hala güvendikleri adamlardan birkaçı demek ki bu oyuncular. Hala daha şans veriyorlar. Hala daha değerlendirmiyorlar. Yani burada sorunun nerede olabileceğini ben bulamıyorum. Yani Ali Koç diyoruz ama yani yerine gelen futbol aklı dediğimiz Emre Belözoğlu da bu adamlara güvenmeye devam ediyor. İnanmak istiyor. Bir şeyler yapsın istiyor ama olmuyor. Yani taraftar artık bir şey gördü. Yani senin gibi taraftarların Fenerbahçeli taraftarların birçoğu emin ol senin gibi düşünüyor. Ama ne hikmetse ne yönetim ne yeni gelecek teknik ekipte olacak. Belki teknik direktör olamayabilir ama ben hala diyorum sakın ha ki sakın Emre Belözoğlu'yu getirme gibi bir gaflete düşmeyin. Yardımcı hoca olsun. Danışman olsun. Oyuncu transferinde etkili olsun. Ama teknik ekipte olmasın diyorum. Ama dediğin gibi herkes, bütün Fenerbahçe taraftarı görüyor. Ama yönetim ve teknik ekip göremiyor kardeşim. Bir sorun var burada.
Ali Koç'tan ben Cem Uzan'ın 22-23 sene önce yaptığı açıklamayı bekliyorum. İstanbulspor'un başkanı iken Cem Uzan bir maçtan sonra şu açıklamayı yapmıştı. Bugün itibariyle İstanbulspor'da transfer sezonu açıldı demişti. Sahada turist Ömer gibi geziyorlar demişti. Bunların hiçbirini satmayacağım. Bunların dedi futbol hayatını bitireceğim. Fenerbahçe camiasında kimsenin oynamaya hakkı yok kardeşim. Bu ne rezillik ya.
O zaman bir 150 daha versin diyorsun.
Kardeşim versin ve verecekse adam gibi adamlar alsın. Bu anlamda para vermenin ne manası var ya? Leş gibi takım topluyorsun. Leş gibi oyunculardan takım kuruyorsun. Ya ne manası var ya? Maç başı parası bari verme şu adamlara. Yani gelecek yılda medet umuyorsun. Hala umuyorsun ki Dirar'la sözleşme uzatıyorsun. 36 yaşında bitecek Dirar'ın yeni sözleşmesi. Ne verdi 3 senedir sana Dirar? Kim abi? Nebil Dirar kim ya?
Vallahi geçen gün bir Fenerbahçe muhabirlerinden birini izledim. Çok doğru bir şey dedi. Dedi ki 2 yıldır dedi bu takımı bu hale getirmek istesen dedi yapamazsın. Hakikaten öyle yani hani bozacağım yapacağım desen yapamazsın.
Ya yok zaten Ömer. 25 yıllık tarihinde Fenerbahçe'nin bir kez ilk 4 dışında var. O da 2002-2003 sezonu. 2002-2003 sezonunda da hala konuşulan 6-0'lık maç var. 99-2000 sezonunda Fenerbahçe 4. oldu. UEFA Kupası'nı kazandı sene biz Galatasaray'ı Ali Sami Yen'de yendik o sene. Beşiktaş'ı İnönü'nde yendik o sene. Aragones döneminde 4. olduk. 2008-2009 sezonu Galatasaray'ı yendik. Dışarıda yenilmedik. Beşiktaş'ı içeride dışarıda yendik. Anlatacağım bir şeylerim var. Bu sezon ne anlatacak Fenerbahçe? Yok hakem hatası, yok bilmem ne. Lehine de oluyor, aleyhine de oluyor. Sen 62 maçta 23 galibiyet almanın 39 maç hakeme bağlayamazsın. Hakemle zaten gitmeye çalışırsan bir yerde tıkanırsın. Bu oyunculara sorgulamayı bırakırsın o zaman. Fenerbahçe tarihinin en rezil oyuncuları topluluğu. Hala utanmadan yok Hasan Ali ile sözleşme uzatılır mı? Yok Mehmet Ekici ile uzatılır mı? Tolga ile uzatılır mı? Tolga ile uzatılır mı? Zayt'la uzatılır mı? Jailson'la, Deniz Türüç. Bu ne abi? Kimsiniz bu? Bunlar kim ya? Bunlar Süper Lig ayarının altında futbolcular.
Haklısın İbo'm.
Bunlar kim ya?
Haklısın kardeşim. Yayınımızın süresi nedeniyle istersen biraz rahatla.
Öyle bir şey var ya. Ben de biraz sakinleşeyim ya.
Sinirlenmişsin.
İçimi boşalttım. Biraz sinirlendim ya.
<laughs> İstersen izin